Eczacıbaşı Topluluğu, Türk Psikologlar Derneği ve İhtiyaç Haritası depremzedelere psikolojik destek sunmak amacıyla bir araya geldi. İyilikle Buluşalım projesi kapsamında Türk Psikologlar Derneği üyesi psikologlar, İhtiyaç Haritası aracılığıyla depremzedelerle buluşacak ve psikolojik destek sunacak. beş yüze yakın psikoloğun gönüllü olarak yer alacağı proje kapsamında ayda dört binden fazla online görüşmeyle psikolojik destek verilmesi amaçlanıyor. Depremi ve etkilerini yaşayan insanlar için ihtiyaç haritası olarak sahadaki çalışmalarını felaketin başından bu yana sürdürdüklerini belirten İhtiyaç Haritası Yönetim Kurulu üyesi Mert Fırat, bu süreçte deneyimlerimiz bize felaketten etkilenen bireylere uzun dönemli psikososyal destek sunulmasının öncelikli ihtiyaçların başında geldiğini gösterdi. Proje kapsamında ihtiyaç haritasının çalışmalarıyla ulaşılacak depremzedelere Evital platformu üzerinden Türk Psikologlar Derneği üyesi psikologlar gönüllü olarak psikolojik destek sağlayacak. İyilik peşinde koşan, iyilikle buluşalım diyen herkese teşekkür ederim dedi.
Hepimizin hayatı boyunca unutamayacağı bir felakete tanıklık ettik. Ancak depremin ve etkilerini hala yaşayan insanlar için sahada elimizden geleni yapıyoruz. Fayda yaratmak adına çalışıyoruz. Zaman her şeyin ilacı deseler de felaketten etkilenen bireylere uzun dönemli psikososyal destek sunulması öncelikli ihtiyaçların başında geliyor. Bu ihtiyaçtan hareketle ihtiyaç haritası olarak Eczacıbaşı'nın uzaktan sağlık hizmetlerine erişilebilir kılan uygulaması Evital ve Türk Psikologlar Derneği ile iyilikle buluşalım diyerek bir araya geldik. Proje kapsamında ihtiyaç haritasının çalışmalarıyla ulaşılacak depremzedelere Evital platformu üzerinden Türk Psikologlar Derneği üyesi psikologlar gönüllü olarak destek sağlayacak.
Eczacıbaşı İlaç Sınai ve Finansal Yatırımlar C E O'su Emin Fadıllıoğlu, gönüllü psikologlarımızla depremzede vatandaşlarımızı platformumuzda buluşturarak iyiliği çoğaltacağımıza inanıyoruz. İyilikle Buluşalım projemizde İhtiyaç Haritası'nın ve Türk Psikologlar Derneği'nin değerli işbirlikleri için kendilerine teşekkür ederim, dedi.
on bir şehrimizi etkileyen depremin yaralarını sarmak için sağladığımız akut desteklerin hemen sonrasında uzun dönemde neler yapabileceğimiz üzerine var gücümüzle çalışmaya devam ettik. Bu fikirle uzaktan sağlık hizmetinin herkes için erişilebilir olması amacıyla kurulan dijital sağlık şirketimiz Evital ve değerli paydaşlarımız Türk Psikologlar Derneği ve İhtiyaç Haritası ile güçlerimizi birleştirerek İyilikle Buluşalım projesini hayata geçirdik. Henüz projenin başında olmamıza rağmen beş yüze yakın gönüllü psikolog Evital'e dahil oldu ve depremzedelerimize psikolojik destek vermeye hazır. Biliyoruz, yaraları sarmak uzun zaman alacak. Ama böyle sürdürülebilir projelerle iyiliğe adım adım yaklaşacağız. Bu iyilik yolculuğunda destekleriyle yanımızda yer alan İhtiyaç Haritası ve Türk Psikologlar Derneği'ne teşekkür ediyorum.
Gelin, iyilikle buluşalım.
Türk Psikologlar Derneği Başkanı Cem Şafak Çukur da ülkemizi yasa boğan deprem felaketinin ilk gününden bu yana Türk Psikologlar Derneği olarak sahada aktif olarak çalışmalar yapıyoruz. Tüm yaptığımız çalışmaların uzun soluklu ve sürdürülebilir olması bizim için büyük önem taşıyor dedi.
Bölgedeki ilk dönem bulguların bize işaret ettiği önemli ihtiyaçlar, afetten etkilenen tüm bireyler için psikososyal destek sistemi kurulması ve bu desteğin afet bölgesinin tamamına ulaştırılması. Derneğimizin bünyesindeki gönüllü psikologlarla Evital'in attığı bu değerli adım sayesinde anlamlı bir işbirliği başlatıyoruz. İyilikle Buluşalım projesi kapsamında T P T üyesi yüzlerce psikolog depremden etkilenenlere Evital platformu aracılığıyla psikososyal ve psikolojik destek verecek.
Sosyal bir kooperatif olan İhtiyaç Haritası, ihtiyaç sahiplerini destek olmak isteyen kişileri kurum ve kuruluşlarla buluşturuyor. Eğitim, sağlık, kültür, sanat gibi alanlarda yardımlaşmayı ve dayanışmayı kolaylaştırmayı amaçlayan İhtiyaç Haritası, yardımseverlerden, eğitim kurumlarından ve sivil toplum kuruluşlarından ihtiyaçları toplayarak harita tabanlı teknolojisiyle ihtiyaç sahipleriyle buluşturmaktadır.